Evet arkadaşlar, bakın bakın şöyle sosumuz çok güzel bir şekilde, kaya tuzu koydum bu arada içine. Çok güzel oldu. Şimdi birkaç taşım daha kaynasın. Arkadaşlar iyice köy kadını oldum gördüğünüz üzere. Bak bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bir insan isterse, bana şöyle düşünebilirsiniz. Bu kadın köyde mi yaşadı, büyüdü? Hayır, köyde yaşamadım, şehirde büyüdüm, şehirde yaşadım. Sadece bir bahçe evimiz vardı, hobi evi gibi ailemin çocukluğumda. Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar. Bir insan isterse her şeyi öğrenir, her şeyi yapar, her şeyi dener. Yeter ki istesin. Domates sosu yaptım. Menemenlerde kullanmak üzere. Efendim isterseniz makarna sosu olarak da kullanabilirsiniz. Akşama menemen yapalım mı?
Tabii vallahi bence de çok güzel olur.